Kanka ne haber?
İyi bacım, senden ne haber?
Güzel ya. Nereden gelmesi bu?
Kanka Arjantin o.
Ya bir yarım kilo ver bakayım buna. Bu yarım kilo da muz ver. Bu nerenin peyniri bu?
Kanka bu İzmir Tire tam yağlı.
250 gram da bundan ver o zaman. Hadi.
Kanka poşet ister misin?
Yok ya, gerek yok. Ama sen bunları koy ver. Heh. Anam kanka, şu 2 gün bende kalsa ya lan şu kulaklığı.
Kanka o hediye be, onu veremem ya.
Hediye. Şu tespih kalsın o zaman 2-3 gün.
Tespih de hediye kanka, yani onu da veremem.
İyi. Hadi kankam.
Hacı buyur.
Kolay gelsin sana.
Görüşürüz.
Hayırlı pazarlar. Hadi bay bay.
Kendine iyi bak. Ve kanka pazarının nabzını tuttuk. Efendim nasıldı pazar?
Allah eski tadı yok. Önceden 2 kilo muz alırdı, şimdi yarım kilo ya var ya yok. Ne sorsak hediye diyor. Ceviz olurdu, badem olurdu evinde.
Peki piyasalardaki dalgalanma?
Yok ya, saklıyor pezevenk. Yalnız hükümet bunların üstüne gidecek. Kimse endişe etmez.